Dördüncü soru. 24 sayısının asal çarpanlarının sayısı R. 10 ile 27 arasında bulunan asal sayıların sayısı M. 15 sayısının asal çarpanlarının sayısı N'dir. Buna göre R artı M eksi N işleminin sonucu kaçtır? Öncelikle R, M ve N sayılarını tespit edelim. 24'ün asal çarpanları 2'nin 3. kuvveti çarpı 3'tür. Dolayısıyla R sayısı iki farklı asal çarpanı vardır. 2'dir. 10 ile 27 arasındaki asal sayılar 11, 13, 17, 19 ve 23'tür. Dolayısıyla M sayısı 5'tir. N sayısı için 15 sayısının asal çarpanlarının sayısı 15 sayısı 3 çarpı 5'tir. Yani N sayısı 2 olmalıdır. R artı M eksi N 2 artı 5 eksi 2 sayısı 5'e eşittir. Doğru cevap B seçeneğidir.